Cenab-ı Hak bizimle olan bu irtibatını vahiy ile iyi başlattı. Rahman ve Rahim olarak kendisini iyi tanıttı, zorluk çıkarmayacağını. مَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ. Dinde size herhangi bir zorluk kılmadı, var etmedi. Allah Azze ve Celle başaramasınlar diye, Cenab-ı Hak işin içinden çıkamasınlar diye kullarına bir tuzak kurmuş, onları çıkmaz bir labirentin içerisinde oyalamış, derdi onları nihayetinde illaki cezalandırmak olan kötü biri değil. O Rahman ve Rahim. Ve Cenab-ı Hak diyor ki, cehenneme de kullarım içerisinde ısrarla ve inatla illaki gitmek isteyenler gidiyor. Bilerek ve kasten onca Cenab-ı Hakk'ın çağrısına, onca Cenab-ı Hakk'ın kendisine hayatı boyunca yaşattığı ibretli, hikmetli nice olaylar ile yapma, etme, Rabbini yok sayarak yaşama diye Cenab-ı Hak etrafından onu böyle kuşatır. Oğluyla, babasıyla, annesiyle, yeri gelir iş arkadaşıyla, yeri gelir komşusuyla, yeri gelir camide arkadaşıyla veya imam efendiyle, müezzinle, vaiz ile, hatip ile, yeri gelir televizyondan Allah Azze ve Celle'nin kişiye ulaşan nice araçları vardır. Bunlardan birisi de onun kendi içinden Allah Azze ve Celle kişiye bunları ihsas ettirir, kişiye bunları düşündürtür, hayatı boyunca sırf dönsün diye. Bu da yetmezse Allah Azze ve Celle büyük ahiret azabından önce kula dünyada ufak ufak azaplar tattırır, dönsün diye. وَلَنُذ۪يقَنَّهُمْ Biz onlara kesinlikle tattıracağız. مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى Küçük azaplardan. دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ Büyük azap gelmezden önce. Çünkü büyük azap zaten nihai, kalıcı, son, ebedi. Ama ondan önce Cenab-ı Hak kuluna artık sert çağrılarda bulunur. Bunlar sert önlemlerdir, düşürür, hastalık verir, sıkıntı verir, işini, maişetini buralarda büyük sıkıntılar yaşatır. Boşluk oluşsun hayatında, bir oturup düşünsün diye.
وَلَنُذ۪يقَنَّهُمْ. Bu da Allah'ın rahmetidir. Ki kul dönsün diye, لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, dönsünler diye. Şu halde kulunu cennetine sokmak isteyen kimdir? Allah Azze ve Celle'dir. Cehenneme ısrarla giden kimdir? Kulun bizatihi kendisidir. Süreç böyle ilerlemektedir. O yüzden ilk okuduğumuz ayet aslında bütün hayatımıza şamil. Bütün hayatımızı kaplıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bu rahmeti Cenab-ı Hakk'ın soft olarak da, yani yumuşak vesilelerle de bize ulaşıyor. Ama onlardan anlamazsak bu kez sert vesilelerle, can acıtan vesilelerle de ulaşıyor. O da Allah'ın rahmeti. Kul kendisine gelsin diye. Bizim bayılan kimseyi dürtükleyip, kolonyalayıp, olmadı tokatlayarak kendisine gelmesi için nasıl daha sert başvuruyor isek, aynı şekilde Allah Azze ve Celle hayatımızda bizden kolay kolay vazgeçmez. Çünkü neden? Çünkü o Rahman ve Rahim'dir. Kullarını esenlik yurduna, Vallahu yed'u ila darisselam. Allah selam yurduna çağırıyor. Cenab-ı Hak selam yurduna çağırırken ya öyle çağırdık ama kimse de pek gelsin istemiyoruz gibi değil. Cenab-ı Hak doğruyu konuşur, doğruyu söyler. Yalandan konuşmaz, laf olsun diye de konuşmaz, öyle görünsün diye de konuşmaz. Bunlar Cenab-ı Hakk'ın zatına uygun şeyler değil. Vallahu yekulul hakka, Allah hakkı söyler. وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللّٰهِ قِيلًا. Kim Allah Azze ve Celle gibi dosdoğru konuşur, dosdoğru söyler. Dolayısıyla Cenab-ı Hak gerçekten bütün kullarını selam yurduna çağırmıştır. Vallahu yed'u ila darisselam. Firavun'a bile Hazreti Musa'yı gönderirken, Hazreti Harun'u gönderirken فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا, ona yumuşak bir söz söyleyin diye uyardı onları. لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ اَوْ يَخْشَى. Böylelikle o öğüt alsın, böylelikle o Rabbinden çekinsin diye Firavun'a bile gönderirken Allah Azze ve Celle böyle Hz. Musa'ya ve Harun'a seslendi. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın çağrısı samimidir, Cenab-ı Hakk'ın çağrısı doğrudur, Cenab-ı Hak kullarının tamamına iyidir. Ama kulların çoğu Cenab-ı Hakk'a karşı kötüdür.